Yani buraların bu kadar insan talebi var. Ee, bu kadar misafir geliyor. Dışarıdan da gelmişler. Hani biz Kars'tan geldik. Sadece buranın yerlisi değil. Ardahan'dan da gelen vardır. Farklı şehirlerden de gelen vardır buraları görmek için. Sadece kışın güzel olmuyor. Yazın da güzel oluyor burası.
Vallahi mükemmel. Yani denizimiz olmasa bir gölümüz var. Ondan kendimizi böyle tatmin etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz virüsten yeni çıktık. Vallahi onun neşesini, huzurunu atmaya çalışıyoruz çocuklarla, stres. Artık bir yıl böyle çok buranın ve sıkıntılı geçti. Şükür onun yüzüyle böyle bir görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yok vallahi. Çocukları getirdik, böyle eğleniyoruz vallahi.
Eyvallah.
Evet.
Ne yaptın bugün burada?
Yüzdüm.
Ee, nasıl Çıldır Gölü, deniz gibi mi?
Evet.
Vallahi çok güzel. Her, herkesin buraya gelmesi tavsiye ederim. Valla bize Göleden geldik. Yani güzel vallahi maşallah.
Deniz gibi değil mi?
Aynen. Vallahi aratmıyor fazla, öyle bir şey yok. Güzel.
Girecek misin suya?
Vallahi yeni çıktım.
Yeni Nasıldı Çıldır Gölü'nün havası?
Bayağı yorulduk. Birkaç. Vallahi çok güzel. Suyumuz da güzel, temiz, ortam da güzel. Piknik alanımız da güzel, kameralar güzel. Vallahi herkesin gelmesini tavsiye ederim vallahi. Mükemmel vallahi.
Teşekkür.
Teşekkür.
Ve biz burada faytonlarımızla, atlarımızla yerli yabancı turistlere hizmet vermek için yazında bu işe başladık.
Hani gelenek olduğu üzere atlı kızakla karşılaşıyoruz. Şimdi e, fayton getirilmiş, böyle gayet güzel bir görüntü. Bunu fotoğraflamak, belgelemek istedik.